Genellikle şarlatanlıkla bütüncül tıp ya da alternatif tıp karıştırılır. Peki şarlatanlık nedir? Yani bütüncül tıp ya, uygulamaları yaptığını söyleyenler şarlatan mıdır? Aslında şarlatanlık bir bakış açısının çarpıklığını gösteren bir terimdir ve bir tıp yöntemiyle özdeşleştirilemez. Şöyle düşünün, şarlatan kesin konuşan, hüküm veren kişi. Oysa bilimsel temellere dayanan ve şüphe sanatı olan bilimsel gerçeklikle bir olguyu, bir vakayı, bir hastalığı açıklamaya çalışan, sonra da iyileşmesi için ona yol gösteren, daima şüphe eden, sorgulayan, kesin hüküm vermeyen, olabilirlikler üzerinde en fazla olan yöntemi uygulayan, en etkili olduğunu düşündüğü kendi tecrübesiyle birlikte bunu harmanlayan hekime de bütüncül tıp hekimi denir. Dolayısıyla da bütüncül tıp hekimi şarlatanlıktan en uzak hekim grubundandır. Aslında şarlatanlık alternatif tıp kadar bilimsel arenada da görünen ve size kesinlikle bu böyledir diyen herkesi bir şarlatan sınıfına koymak mümkün olabilir. Kesinlik arz eden hiçbir bilimsel veri yoktur. Bilimsel veriler daima sınırlar aralığında gidip gelen verilerdir. Değişken verilerdir. Dolayısıyla da bütüncül tıp uygulamaları yapan bir hekimi görmek istediğinizde karşınızda kesin konuşmayan, hüküm vermeyen, sizi yargılamayan, sizi dinleyen, muayene eden, bedeninizle zihniniz arasındaki kopmuş, o parçalanmış olan yapıyı iyileştiren hekime bütüncül tıp hekimi denir.